Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri hakkında bilgi vereceğiz inşallah. Fars şairi ve mutasavvıf Sadi Şirazi Hazretleri 1193 yılında İran'ın Şiraz şehrinde doğmuştur. Hakikat ve hikmet kapılarını araladığı Bostan ve Gülistan adlı eseriyle gönül ellerinin yolunu aydınlatmıştır. İnsanlarla münasebetin ateşle münasebetin gibi olsun. Çok uzaklaşma donarsın, çok yaklaşma yanarsın. Allah'a karşı iyi, halka karşı kötü olan akılsızlar ibadetlerinin meyvesini yiyememişlerdir. Sınanmadığın günahın masumu sanma kendini. İnsanoğlu yaratana dönerse kula benziyor. Yaradandan dönerse pula benziyor. İki kişi boşuna zahmet çekmiştir. Kazanıp yemeyen, ilim öğrenip amel etmeyen. İki şey akıl hafifliğini gösterir. Söyleyecek yerde susmak, susacak yerde söylemek. Mey biter, saki kalır. Her renk solar, haki kalır. Diploma insanın cehlini alsa da hamurunda varsa eşeklik baki kalır. Bir insanın sana neler verebileceğini değil, senin için nelerden vazgeçebileceği önemlidir. İki şey hayatımızı karartır. Susacakken konuşmak, konuşacakken susmak. Gönül yarasından sakınmak gerek ki yoktur cihanda onun merhemi. Elinden gelirse gönül yıkmak ki yıkık gönlün ahı yıkar alemi. Avuç içlerinizde sakladığınız bütün duaların kabul olması dileğiyle. Herkesin yaşattığı her şey her gün kendi sınavı olacak. Sen mi gül koklardın, gül mü seni ya Resulallah? İyilik edenin vazifesini ettiğini unutmak, iyilik görenin vazifesi de iyilik edeni unutmamaktır. İnsanlarla münasebetin, ateşle münasebetin gibi olsun. Çok uzaklaşma donarsın, çok yaklaşma yanarsın. Allah'tan başka hiçbir güç dünya üzerinde yaşayan 1,5 milyar insana gecenin bir vakti kaldırıp da yemek yedirtmez. Allah'ım beni sen kaldır ki kimseler yıkamasın. El alemi ayıplarıyla anan bir kimsenin senden de teşekkürle bahsedeceğini zannetme. Ey Sofi! Sen mürşidi kamile itaat et ki senden ileri geçenleri de geçesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme entel ebediyyül kadimul hayyul kerimul hannanul mennan ve hazihi senetun cedidetun es'elüke fihel ismete mineşşeytanirracim vel evna ala hazihin nefsil emmâreti bis-su'i ve iştigali bima yukarribu ileyke ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ehli beyti ecmain. İyilik edenin vazifesi iyilik ettiğini unutmak, iyilik görenin vazifesi de iyilik edeni unutmamaktır. İmam Sadi Şirazi şöyle buyuruyor: Gönlüyle sözü bir olana kurban olayım. Bir padişah tebaasıyla gemiye biniyorlar. İçlerinden bir hizmetçi gemide korktuğu için titriyor. Vezir hizmetçiyi denize atıyor. Hizmetçi batıp çıktıktan sonra tekrar gemiye aldırıyor. Hizmetçi uslu uslu oturur. Daha korkudan titremez. Vezir, hizmetçi evvelce suya girmeyi tutmamıştı. Gemideki selametin kıymetini bilmiyordu. Ondan korkudan titriyordu. İşte huzur ve saadet böyledir. Bir felakete uğramadan kıymeti bilinmez. Musibetler, felaketler huzur ve saadetin kıymetini daha iyi anlatır. Dünya imtihan sahasıdır. Dünyaya gelen herkes bu imtihandan geçecektir. Madem ki dünyaya geldin, dünyanın cilvelerine katlanacaksın. Bu imtihana tabi tutulacak. Cihanda adam olan gamsız olmaz. Onun için gamsız olan adam olmaz, demiş Üstad Sadi Şirazi Hazretleri. Amel defterimize en güzel amellerin ve hayırların yazılacağı bir gün olsun inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbül kulübü ve devaiye ve afiyatil ebdani ve şifaiye ve nurul ebsari ve ziyaiye ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ne kadar okursan oku, bilgine yakışır şekilde davranmıyorsan cahilsin demektir. Nimet içindeyken dostluktan söz açıp kardeşim diyeni dost sayma. Dost dostunun elini onun perişanlığında, çaresizliğinde tutan kimsedir. Allah Celle Celaluhu hikmetiyle bir kapıyı açarsa, kaparsa rahmetiyle başkasını açar. El alemi ayıplarıyla anan kimsenin senden de teşekkürle bahsedeceğini zannetme. Ciğerlere çekilen hava ömrü uzatır. Bırakılan soluk bedeni rahatlatır. Öyleyse bir nefeste iki nimet gizlidir. Ve her bağış şükrü gerektirir. Şeyh Sadi Şirazi. Ya Rabbel Alemin, hiçbir şeyimiz olmasa bile alıp verdiğimiz şu nefesler için sana sonsuz hamdü senalar olsun. İyi insan olmak için mesela hırka, yamalı elbise giymek de değil, eski bir elbise giymek de iş bitmiyor. Kendini kötü işlerden koru. Başına kuzu derisinden bir şey geçirmekle insan derviş olmaz. Sen ahlakça derviş ol da istersen başına Tatar külahı giy.
İlim, cömertlik ve Allah korkusundan uzak olan insan anlamsız kuru bir kalıptan ibarettir. Kaldı işte çayımız bardakta, çocukluğumuz sokaklarda, mutluluğumuz kursağımızda, sevdiğimiz uzaklarda, gülüşlerimiz fotoğraflarda. Güzel günler sana gelmez, sen onlara yürüyeceksin. Evlatlarımız var olsun diye varlar. Ayaklarına taş değdirmesin inşallah Mehmetçiğimizin. Günahtan çekinmeyen alim, elinde meşale tutan köre benzer. Herkese yol gösterir fakat kendisi göremez. Sevgi pahalı şeyleri sevmez. Sıcak bir kahve, yoğun bir ilgi yeterlidir. Deniz derindir, durulmaz. Dostluk ebedidir, unutulmaz. El alemi ayıplarıyla anan bir kimsenin senden de teşekkürle bahsedeceğini zannetme. Vatan sevmenin çilesini biz çektik, edebiyatını onlar yaptı. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun. İki şey akıl hafifliğini gösterir. Söyleyecek yerde susmak, susacak yerde söylemek. Şeyh Sadi Şirazi. İnsanlarla münasebetin, ateşle münasebetin gibi olsun. Çok uzaklaşma, donarsın. Çok yakınlaşma, yanarsın. Allah'ım bir bekleyiş içinde olanlara beklediklerini nasip et. İnsanı maskara eden dilidir. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammeden el fatihi lima hulika vel hatimi lima sebaka nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ala sıratikal müstakim ve ala alihi hakka kadri ve miktarihil azim. Amin velhamdülillahi Rabbil.